Sonunda aydınlık günler geldi.
Mustafa Kemal Paşa'mız sağ olsun. Türk ulusunu taçlandırdı.
Bayram etmeyelim de ne edelim?
Acaba cihana böyle kudretli bir yiğit daha gelmiş midir?
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Nereden biliyorsun sen bunu?
Nazlı ablam öğretmişti. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Buyurun
Bozulmuş düşmanlar gel bir kaçar. Bozulmuş düşmanlar gel bir kaçar. Yaşa Mustafa.
Buyurun kaymakam. İkincisini siz ateşleyin. Onur duyarım yüzbaşı.
Keşke hür olsaydım. Keşke bu şanlı günü Ayşem'in yanında kutlayabilseydim. O zaman benden mesut olmazdı.
Cumhuriyet de nedir arkadaş?
Bilmiyor musun?
Yo.
Anlatırım ben sana sonra.
Tövbe yarabbi tövbe. Koca hanedanı yıkıp üstüne bayram ediyorlar.
Bırak etsinler ya. Bize ne?
Hay Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar. Koskoca Osmanlı'yı sattılar. Hem de dini imanı olmayan cumhuriyete. Hı.
İyi ki geldik. Sırf bunun için gelirdim. İki elim kanda olsa bile gelirdim buraya. Ayşem. Ayşem'in yanına gitmeliyim.
Olmaz. Artık hiç olmaz.
Cumhuriyet hepinize kutlu olsun.
Size de kumandan.
Yaşasın, ben de Cumhuriyet'in askeri olacağım Ayşe abla. Değil mi kumandanım?
Evet Ali'cim, evet.
Ne kadar da mutlu görünüyor Ayşe.
O gelmeyince bir şey mi oldu diye dertlere kandı.
Feraye hemşire! Hey susun! Durun! Feraye hemşire! Doğuyor! Bebeğim geliyor! Feraye hemşire!
Duyan da bu doğuruyor sanır. Feraye hemşire yetiş. Buradayım, buradayım.
Yetiş! Karım! Sancılar sıklaştı. Çocuk geliyor.
Tamam, hemen gidelim.
Asker! Feraye Hanım'a eşlik edin. Vakit kaybetmesinler, çabuk.
Ayşe'cim, hasretin elini bırakma ne olur.
Merak etme, git sen, git.
Ben onu korurum. Asker var burada.
Bakıyorum da pek bahtiyarsın.
Elbette bahtiyarım. Siz engel olmaya çalışırken Cumhuriyet balonu havalandı bile.
Boşuna sevinme kaymakam. Sen o balonun ipini çoktan kaçırdın. Sen bizim için de onlar için de bir yüz karasısın. Kim olduğunu ne olduğunu unutma. Sayende o balonun bütün ipleri tek tek kopacak. Sonra... Bum.
Hadi gidelim, hadi.
Ayşe'yi görmedim Peçeli. Görmeden gidemem.
Böyle de sevda olur mu? Yakalanacağız.
Müsaadenizle.
İşte geliyor. Ben sana demiştim, yürü.
Emine Hanım. Emine Hanım. Cumhuriyeti kutluyoruz. Gidiyor musunuz?
Şey, e, ninem biraz rahatsız da fazla ayakta kalamıyor.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Bakın bir ihtiyacınız olursa ya da bir sıkıntınız, çekinmeden bana gelebilirsiniz.
Sağ olun. Hayırlı geceler size.
Sizlere de.
Hadi nineciğim. Gidelim Nevzat, boşuna bekliyoruz.
Ayşe'yle konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Ortalık bu haldeyken onun yanına bile yaklaşamazsın.
E beklerim.
Zorlama artık. Bütün gün dağda bekledik. Gördün işte, gelmedi.
Uğraşma benimle.
Demek aşk böyle bir şey. Aklını yiyor adamın.
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyeyim? Senin dediğini. Beyninin değil yüreğinin dediği yere gitti herhalde Ayşe. O yüzden gelemedi.
Gel bak.
Güzel.
Zeynep niye gelmedi?
Morali bozuktu. Biraz da rahatsızlandı. Israr ettik ama gelmedi. Ne yapıyordur şimdi? İyice merak ettim. Aslında biz de gitsek iyi olur.
Gitmeyelim ne olur. Lütfen biraz daha.
Siz gitmeyin, ben gideyim. Hem Cumhuriyet müjdesini de veririm.
Sağ ol Yunus. Biz de geç kalmayız zaten.
Şunlara bak. Başlarına gelenden habersiz nasıl da raks ederler.
Cumhuriyet kılıcını boynumuza dayadılar. Muratlarına da erdiler.
Utanmazlar. Ne görenek kaldı ne gelenek. Başımıza taş yağacak taş.
Sözde memleketi kurtaracaklar. Olan gene bize olacak. Allah sonumuzu hayretsin.
Bırak Allah'ını seversen ya. Padişah tanımayandan, din iman tanımayandan memlekete hayır mı gelir? Yürü Recep Efendi yürü. Bunlara bakmak bile mümini günaha sokar, yürü.
Kumandanım, Feraye hemşire müjdeyi gönderdi. Cumhuriyet'in ilk bebeği doğdu.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Allah bağışlasın.
Asker, kaymakamı bul, haber ver. Hemen ziyaretine gidiyoruz.
Baş üstüne kumandanım.
Ayşe abla biz de gidelim. Bebeği görelim ne olur.
Peki, hadi bakalım yürüyün. Hadi.
Biri mi var?
Gir içeri çabuk. Çavuş.
Teğmenim siz?
Ben ya.
Ne işiniz var burada?
Duydum ki kutlama var. Cumhuriyet kurulmuş, durur muyum?
Siz de orada mıydınız?
Evet Yunus. Bu saadeti yaşamak bana da nasip oldu.
Ya Ayşe? Ayşe ile görüştünüz mü?
Hayır Yunus, yanına bile yaklaşamadım, yapamadım.
Olsun. İyi ki kalkışmamışsınız teğmenim.
Ayşe ile konuşmalıyım Yunus. Hemen.
Bu çok tehlikeli olabilir teğmenim. Vaziyetler pek iyi değil, bilmiyorsunuz.
Tamam, peki. O zaman Kartal Kayalıklarına gelsin. İlk fırsatta.
Tamam, söylerim. Birazdan evde olur. Ben de zaten oraya gidiyorum.
Bekliyorum. Hep orada olacağım.
Merak etmeyin, ben onu yollarım. Hadi siz durmayın burada, gidin.
Sağ ol Yunus. Seni de zor durumda bırakıyorum. Kusura bakma.
Olsun, önemli değil.
Yeter artık. Dün gece askerden kaçtık, bu gece kasabaya indik. İki gece oldu uyumadık. Daha da mı bekleyeceksin?
Gelecek. Bu sefer gelecek.
Kimsenin geleceği falan yok. Başlarım böyle aşka. Ben yatıyorum arkadaş.
Vallahi sen ne kadının halinden anlıyorsun ne erkeğin. İstiyorsan uyu Peçeli.
Bunda anlamayacak ne var? Kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Ayşe'nin umurunda bile değil senin burada beklemen. Akrep. Seni sokacaktı.
Sağ ol. Hadi be Ayşe.
Hadi gidelim artık. Ağaç olduk burada.
Nereye gideceğiz? Dağdayız işte. Her yer aynı.
Kasabaya.
Kasabaya mı? Niye?
Karargâhın bahçesinde atımı gördüm. Gidip almam lazım onu. Sen de bana yardım edeceksin.
Bir at için hayatımızı tehlikeye mi atacağız?
Ayşe için atabiliyoruz ama öyle mi? Nişanlın için beni peşine takıp koşa koşa kasabaya iniyorsun. Askerlerin arasına karışıyorsun. Ama mesele benim atım olunca...
<laughs> Yahu aynı şey mi? Birisi at, birisi nişanlım. İkisi bir mi?
Hepsi bir. At, avrat, silah. Erkek adam için hepsi bir. Sen otur da Ayşe'ni bekle. Ben tek başıma kurtarırım.
Peçeli dur. Tamam ben de geliyorum. Başını belaya sokacaksın, aklım sende kalacak.
Arkadaş, aklım bende kalmasın. Bana böyle çıt kırıldı muamelesi de yapma. Hem yeter artık bu kadar yarenlik. Sen yoluna ben yoluma. Kısmetse görüşürüz bir gün artık.
Peçeli. Gitme. Başına bir şey gelecek.
Benim başıma bir şey gelmez. Asıl sen kendine mukayyet ol.
Yunus kesin haber vermiştir. Bir aksilik oldu yoksa.
Belki de Yüzbaşı Ayşe'yi eve bırakmıştır.
Nevzat! Nevzat! Yetişemedim, gitmiş. Ödüm koptu.
Ayşe. Ayşe. Epey geciktin.
Halletmem gereken bazı meseleler vardı.
Ne gibi?
Çok yoruldum. Biraz oturalım mı?
Gel. İyi misin?
İyiyim.
Sende bir haller var. Ne oldu?
İyiyim dedim ya Nevzat'cığım. İyiyim.
Niye gözlerime öyle bakıyorsun? Bir şey mi oldu?
Yok, hayır olmadı.
Herkes iyi mi? Hı?
Hı hı.
Şenlikler esnasında tatsız bir olay meydana gelmedi değil mi?
Yok, hayır.
Dün gece meydanda Zeynep'i göremedim.
Biraz rahatsızdı. Evde istirahat ediyordu.
Halim'den ne haber? Vilayete gönderildi mi yoksa hala burada mı? Halim nasıl oldu Ayşe? Ayşe, Halim'i sordum.
Halim öldü Nevzat.
En yakın iki arkadaşım. Can dostlarım. Cemal, Halim. İkisine de kıydı. O aşağılık, o alçak, o sefil.
Nevzat ne yaptın?
Ne yaptın? O herif yok artık. Şahin Yüzbaşı onu kaçmaya çalışırken öldürdü.
Daha kaç kere söyleyeceksin bunu Ayşe?
Ne demek şimdi bu?
Müthiş yüzbaşının marifeti. Benim can düşmanımı onun öldürdüğünü. Demin söylemiştin zaten.
Seni gücendirmek için söylemedim. Nevzat. Seninle mühim bir meseleyi konuşmak istiyorum.
Neymiş o?
Artık teslim olabilirsin. O mesele halloldu.
Hallolan ne?
Şahin Yüzbaşı ile konuştum. Her şeyi anlattım ona. Beni anladı. Sen içeride fazla kalmadan mesele hallolacak.
Sen o adamdan benim için yardım mı istedin?
Tam olarak öyle olmadı aslında.
O adamdan beni kurtarmasını mı istedin?
Nevzatçığım dinler misin beni?
Neyi dinleyeceğim? Bir asker geliyor. Dostumuz Cemal'in hatırası üzerine. Nişanlım ondan benim için ricada bulunuyor. Hem nasıl yardım edecek o adam bana? Ha? Kanunu nizamı çiğneyerek mi? Bir asker kanunu neden çiğner? Ayşe, maksadı ne bu adamın?
Maksadı yok. Sandığın gibi biri değil Şahin Yüzbaşı.
Şahin Yüzbaşı, Şahin Yüzbaşı. Yahu bu ismi ne kadar çok tekrarladığının farkında mısın Ayşe? Zaten ne zaman kasabaya insan birlikte görüyorum sizi.
Ne dedin sen?
Ben öyle demek istemedim. Ayşe.
Al bakalım.
Sağ olasın Kemal amca.
Bu da senin.
Sağ olasın oğlum.
Hayrını gör.
Sağ ol.
Sağ ol. Vilayeti iyi kazandırdı Kemal dayı. Bundan sonra pazarı hep orada yapalım.
Bakarız. Hadi bakalım. Bu kadar istirahat yeter. Akşam olmadan kasabaya dönelim. Hayvanları toparlayın.
Vallahi ilaç gibi geldi bu altınlar. Kış gelmeden damı aktarmam lazım. Doğramalar da değişecek.
Tamirat mı var Hüseyin?
Yok be dayı, bebem hasta.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Hekim ciğerlerini üşütmüş dedi. Dikkat etmezsek zatürreye çevirebilirmiş.
Allah korusun. Büyüğü mü küçüğü mü?
Küçüğü. Daha bir yaşını bile doldurmadı. Şuncacık canı var zaten.
Çocuk bu evladım. Düşe kalka büyür.
Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Özür dilerim. Ben saçmaladım.
Peki şimdi dinleyecek misin beni?
Hem de can kulağıyla.
Sinirlenmek yok ama.
Neden? Sinirleneceğim bir şey mi söyleyeceksin?
Yok. Ama yanlış anlayabilirsin. Bak söz ver, sakin kalacaksın. Yoksa giderim.
Tamam.
Geçen defa buraya geldiğimde askerlere yakalandım. Şahin Yüzbaşı anladı sana geldiğimi. Nevzat, lütfen.
Tamam tamam devam et.
O vakit konuştuk meseleyi. Her şeyi anlattım, ikna oldu. Tek mesele Şahin Yüzbaşı askerlere kurşun sıktığını söyledi. Bu doğru mu Nevzat?
Ben bir askerim. Savaş gazisiyim. Bu vatan için canımı ortaya koydum ben. Gerekirse yine koyarım. O kumandana söyle. Gerekirse kendime kurşun sıkarım, askere sıkmam.
Söyledim. Hepsini söyledim.
Bu soruyu bana nasıl sorabildin Ayşe?
Yapmadığını biliyorum. Ama askerle çatışmaya girmişsiniz. Ya sen değilsen yanındaki. Bir askerlere kurşun sıkmış. Yanındaki peçeli adam kimdi?
Bir arkadaş.
Nasıl bir arkadaş?
Arkadaş işte.
Eşkıya mı? Eşkıyalarla birlikte değilsin değil mi?
Hayır Ayşe. Zaten olsak da artık önemli değil. Birlikte değiliz. O yoluna gitti, ben yoluma.
E tamam işte. Eğer askere kurşun sıktıysa söyle. Bak Şahin Yüzbaşı gelsin konuşalım dedi.
Ne konuşacağız? Bir askere bu onursuzluğu yakıştıran bir kumandanla ne konuşulur ki? Ben bu kasaba için canımı dişime taktım. Bugünlere kolay gelmedik ki Ayşe. Ben, ben istemez miyim Cumhuriyet ilan olduğunda o coşkuyu herkesle birlikte onurla yaşamak? Ben niye nine kıyafeti giyip de geldim oraya? Seni görmek için. Sadece seni. Benim yaptığım tek eşkıyalık, kanun, kitap, nizam falan tanımadan seni sevmek.
Teslim olmaktan korkmuyorum. Hapse girmekten de. Bunu, bunu vakti geldiğinde anlayacaksın. Ama o adamın lafıyla hareket etmem.
Neden ama?
Onu tanımıyorum. Belki bir hile bu. Kendi ayağımla teslim olmam için bir hile.
Anlamıyorum.
Neyse. Boş ver. Boş ver. Hadi. Çok geç olmadan artık kasabaya dön. Ben sana haber ulaştırırım. Tamam?
Hı hı.